Arkadaşlar merhaba. Uludağ Havacılık'tan Kaptan Pilot Onur Umur Yürekli ben. Şimdi uçaklarımızdan, filomuzdan uçağımız Tango Charlie Uniform Yankee Alpha'nın içerisindeyiz. Şimdi birlikte kuleden izin alıp motor çalıştırma yapacağız park pozisyondayken. Haydi bakalım, başlıyoruz. Evet, gen batımızı açıyoruz. Master switch on. Telsizimizi açıyoruz. Evet, şimdi telsizimizi duyar duymaz kulemizden park yerinde motor çalıştırma müsaadesi isteyeceğiz. Bekliyoruz şimdi birazcık. Yenişehir Tango Charlie Uniform Yankee Alpha, iyi günler.
Uniform Yankee Alpha Yenişehir.
Efendim 14 nolu park pozisyonu, park yerinde motor çalıştırma müsaadesi, sadece motor çalıştırma olacak efendim.
Anlaşıldı, serbest.
Anlaşıldı. Motor çalıştırma serbest. Uniform Yankee Alpha. Evet, müsaademizi aldık. Şimdi mixture full rich. Gazımız, throttle'ımız geride. Hafif öne alıyoruz. Şimdi benzinimizi, yakıtımızı pompalıyoruz. 1, 2, 3 kere. Ardından beacon light'ımızı açıyoruz. Evet. Karbüratör heat açık. Emniyet. Ateş. Evet. Ateşledik arkadaşlar. Şu anda motorumuz çalıştı. Birazdan göstereceğim tekrar. Yavaş yavaş toparlıyor. Hava biraz soğuk. Şu anda Bursa Yenişehir Havalimanı'nda -2 derece hava sıcaklığı. Dolayısıyla motorumuz da soğuk olduğu için yavaş yavaş ısınacak şimdi. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videomuzda tekrar görüşmek dileğiyle. Uludağ Havacılık adına iyi günler diliyorum.